Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft. Eğer daha fazla Minecraft videosunu istiyorsanız like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ve 20 görüntülenme ve 3 like alırsa, birisinden biri olursa yeni bölüm gelecek Minecraft. Şimdi odunları kazalım arkadaşlar. İlk bölüm pek bir şey yapmayacağım. Böyle ev mev yapacağım. Böyle rahat takılacağız. Böyle bir acelemiz yok. Şunları bir birleştirip hemen koyalım. Hemen balta. Evet. Bir de eğer diğer atacağım. Neyse ya. Çok boş yaptım. Şu ağacı keselim bir. Kes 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 kes. Bu videoyu zaten çok uzatmayı düşünmüyorum yani. Bu sizinle beraber ilk bakış videomuz. Yani ben ilk defa oynamıyorum ama yani ilk bakış videosu gibi bir şey yani bu. Şu ağacı da keselim mi? Ev mi başka bir yere yapmayı düşünüyorum. Burası ormanlık çok. Ormanda ev mi yapılır? Yani bana göre yapılmaz. Şimdi biraz daha keşif yapalım burada bir ya biraz. Aha inek. Bunları bir keselim. Of, yemek yemek işte bu. Karpuz marpuz var. Allah belanı, öküz gibi kasıyor. Nice. Güzel oldu bak bu. Şimdi hemen bir balta daha yapmak istiyorum. Çünkü üretimimizi hızlandırmamız lazım. Şunu şöyle yapalım mı? Evet. Ama ne kadar gerekli olursa olsun yine de ben buradan bir kum toplayacağım. Yani çünkü evimizi yapacağız yani cam lazım bize. Tamam, bu kadar yeter. Evet, karpuz kesiyoruz. Vatana millete hayırlı olsun bu karpuzlarımız inşallah. Kes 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 kes. Bunlar var ya yemek ya, bunlar var ya öküz gibi idare eder bize. Neyse. Ben ne yapıyorum ya? Ben niye taş kazma yapmıyorum? Her şeyden önemli. Taş kazma yapmıyorum. Kas abi, kas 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 kas.
Taş çok önemli. Hemen bir taş kazma. Bir de bir o taş kılıç, taş kılıç. Ta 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 ta. Yapalım. Oha, 57 tane karpuzumuz var maşallah. Bir de balta. Evet. Bunları atmayacağım. Ben bunları yakıt olarak kullanacağım. Çünkü kömürüm olmazsa benim ihtiyacım olacak bunlara. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani böyle direkt yere atmanıza gerek yok değil mi? Evet. Şimdi. Buna ne olmuş lan? XP versin bana, gel. XP. XP'ler önemli benim için. Ben buraları keserim büyük ihtimal. Hatta keseceğim şimdi. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi devam ediyoruz. Ben bayağı bir gezdim, dolaştım. Adam gibi biyom bulmak için, çünkü jungle ormanlarından nefret ediyorum. Karşımızda kaldı zaten. Ben buradan birazcık kum toplayayım. Evimizi yapacağız çünkü. Kas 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 kas. Evet. Bir odun daha. Sonrasında madene ineceğiz arkadaşlar. Derin maceralar yaşayacağız. Şu anda başlangıç videosu gibi bir şey yani. Hardcore başlangıç birinci bölüm yani. İkinci bölüm için dediğim gibi 15 izlenme, 20 izlenme yeterli yani. Ya da 3 like, 2 like, 3 like işte. Yeterli benim için. Evimi nereye yapabilirim ki onu da bilmiyorum ki vallahi. Evimi ileriye yapacağım, evet. Hem deniz kenarı hem de daha güzel. Güzel bir manzara yaparım. Tamamdır. Evi yapmaya nereye gidelim? Şu ileriye yapalım evi ya. Evet evet evet, ilerisi bence çok uygun. Git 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 git. Evet arkadaşlar, geldim. Devam ediyoruz şimdi.
Tamamdır. Ev mi? Şöyle biraz kır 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 kır. Bunları ben bir iyice açayım. Aa, bakır. Güzel. Bak şurayı da ben bir kır kazayım. Tamam. Üf, mükemmel. Tamamdır, burası bitti. Ben şuraları bir temizleyeyim. Burası bence harika oldu evimiz için. Evet. Şimdi meşe kütük. Bir dakika. Bir şey yapmayı unuttum. Buradan da birazcık odun toplayayım ki daha da güzel gözüksün. Tamamdır, yeter arkadaşlar bu kadar odun. Şimdi devam. Bismillah. Atalım bakalım her yere. Ama ilk önce ben şurayı bir düzeltmek istiyorum. Çünkü burası çok kötü duruyor. Her neyse. Ama bak şurasını bir set daha kazayım. Yeter artık. Çünkü kaza kaza hal oldum ben de. Tamamdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Biraz daha odun kazayım, yetmedi çünkü. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
2, 3, 4. Evet oldu. Şimdi yapmamız gereken tek şey evi yapmak da birazcık ben bir taş kazayım. Fırın yapacağız çünkü fırın. Aha kömür. İşte bu. O bu bitmez ki. <laughs> Bu bitmez. Bu kadar yeterli. Ama evim var ya öyle bir yapacağım ki. Evden çıkacak yani bu. Ev de ev. Şimdi evi bir hazırlayayım ben. Evet. Ve kaz. Koy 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 koy. Harika. Şimdi ben bir fırın hazırlayayım. Tam yetecek değil mi? Evet tam yetti. Şimdi şunu da şuraya koy. Şunlar bir pişsin. Ups, pardon. Şunlar demek istedim. Neyse. Yeter değil mi? Neyse ben buraları keseyim. Odunları toplamaya devam edeceğim. Geldim arkadaşlar. Şimdi ben şunları bir dizmeye devam edeyim. Hop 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 hop. Bom. Lop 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 lop. Bam bam. Oh sönmüş. Neyi koyacaktım ben? Tahta eşyayı koyacaktım. Şunu da koy. Camları al. Evet. İnce cam. Eyvah bitti. Neyse ben daha da devam edeceğim yani buraya. Şu evi ben bir yapayım. Her şey daha güzel olacak. Bunları da orman ağacı tahtasından yapmak istiyorum. Bari ev çok güzel olacak ha.
Ne kadar canı kaldı? 24. Eyvah. Yeter mi acaba? Yeter bence ya. Yok yetmez. Eyvah. 5. Ben kürek. Tahta. Tahta kürek. Evet. Ne kadar canı var bunun? 59. Yeterli. Harika oldu. Ups, yanlış koydum. Bum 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 bum. Yanlış koydum. Lak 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 lak. Burayı keseceğim arkadaşlar. Bekleyin, şu fırın bitsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Camlar pişti ve ben de o zamana kadar odun topladım. Şimdi devam edelim. Yanlış koydum. Dikkatli koymam lazım. Yanlış koyunca çünkü bir daha olmuyor. Hop, oldu. Şimdi şöyle. Evet, bir set bitti. Ama ilk önce şu üstleri yapayım. Üstler bana sıkıntı çıkartıyor çünkü. Dikkatli koymam lazım çünkü yanlış koyduğum anda hemen gidiyor. Evet arkadaşlar, şuraları da kazdık. 1, 2, 3.
Bu kapıyı ben daha çok seviyorum. İşte bu. Şimdi geldik en sevdiğim şeye. Evin üstünü yapmak. Ya burayı ben çok güzel yapmayı severim. Özenli olsun çünkü. Şöyle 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 yardır bir. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Böyle oldu. Hiç sıkıntı yok. Aslında şöyle de yapabilirim. Hop. Pardon, şurayı kır. Bunları şöyle. Ve boom, efsane oldu. Harika. Odunlar yetmediği zaman videoyu kapatacağım. Çünkü artık uzun oldu. Tamamdır. Tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Yani camları yapamasam da ev hazır olmak üzere.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda otistik evi yapmış bulunmaktayız. Dediğim gibi arkadaşlar 30 görüntülenmede ya da 20, yani 20 diyelim, 20 görüntülenmede diğer Minecraft video yok. 20 görüntülenmede 3 like, yani birinden olursa yeni video, yeni Minecraft videosu gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.